Kaç saattir yoldayız, hala izlerine rastlamadık. Belki dağdaki mağaralarda saklanmışlardır. Bir arasak.
Yüzlerce mağara var dağda, hangisini arayacağız? Çingene Rasim'i bulup iz sürdürmekten başka çaremiz yok. Ye.
Hayvan fışkıları var, buradalar. Kuş olsalar uçamazlar artık.
Hey Ali! Uraz'ın Ali! Her tarafın sarılı! Ayşe'yi teslim et, bağışlayalım canını! Çaren kalmadı, iyi düşün, bu son fırsattır!
Kandıracak başka adam bulamadı Dursun ağam. Mağaranın başka çıkış yolu yok sanıyor. Eksik olmasın Hasan dayı, dağların sırrını verdi bana.
Mağarayı karış karış aradık, sen de gördün ağam. Çıplak attan başka canlıya rastlamadık. Nereye gittiler, ne oldular ben de anlayamadım.
Ali'den vazgeçtim, ya Ayşe'ye bir şey olduysa?
Ne olabilirmiş ona? Ali gibi on erkeğe bedeldir o. Kılına bile dokundurtmaz.
Ağam, varın dinlenin. Ben izlerini bulur size haber veririm.
Iras karısının işi bu.
Sokulmayın yanıma! Hele bu suya dokunduğunuzu görmeyeyim bir daha! Zaloğulları bana bulaştı diye bir haber salmalıyım ki Ali'me! Tutup bacınızı kaza geçiriversin hemen! Yapar da vallahi, hiç bakmaz gözünüzün yaşına! Hele şunlara! Hala durup bakarsınız bir de! Yıkılın karşımdan çabuk!
Bu rezilliğe katlanamayız, yürüyün. Ali köpeğini bulup gebertmedikçe durup dinlenmek haram bize.